Ya işte şimdi onu konuşuyorduk Serhat'la da. Şimdi buradan da anlatayım. Şimdi fotoğraflarım, videolarım falan büyük ihtimalle keşfete düşüyor. Ee, bir on gündür falan takipçi sayım çok ciddi arttı. Yani her sabah kalkıyorum seksen kişi takip etmiş. Ya da işte fotoğrafımı işte dört yüz kişi birbirine göndermiş falan filan, böyle benim için yüksek rakamlar yani bunlar. Ama yani bok kitle, yani benim hiçbir işime yaramayan saçma sapan kişiler, belki bazıları, yani çoğu Türk değil, vücutgeliştirme ilgisi olmayan ya da işte top, gay, escort, lezbiyen, sonik şeyler. Yani bu işi nasıl olacak ya? Yani nasıl düzelecek? <laughs> Tamam şimdi birilerine ulaşıyor ama benim ulaşmak istediğim kişiler <laughs> ama yok, travesti değil yani. Siktirsin gitsin, beni takip etmesin. Hani zaten giriyorum bakıyorum şöyle amına koyayım. <laughs> Siktir. Ya da işte ya böyle şeyler. Yani bu işten anlayan varsa bana bir söylesin ne yapmam lazım. Çünkü hani benim hedefim onlar değil yani. İşte kalkıyorum işte yirmi kişi mesaj atmış. Bir tanesi uzaktan eğitim soruyor. Gerisi işte beni şuraya çağırıyor, buraya çağırıyor falan. Anladın mı? Bilmiyorum hani bir de bu da canımı da sıkıyor yani. Abi ben bir şeyler yapmaya çalışıyorum, bir şeyler üretmeye çalışıyorum kendimce, hiçbir şey bilmeden. Neyi yanlış yapıyorum? Bunu izleyen birisi varsa eğer ki bu işlerden bir yönlendirme yapsın. Şöyle konuş de, böyle yap de, yani onu yapacağım yani. Canım sıkılıyor, Instagram'a girmek istemiyorum. Neyse ben işimi yapayım.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself and my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, nah.
Sen ne diyorsun Serhat?
Etkileşimin değişeceğini düşünüyorum.
Böyle biraz devam eder, ondan sonra istediğim kitleye ulaşabilir miyim? Bilmiyorum. Canımı sıkıyor. Başım döndü. Bu ne oğlum ya? Of. Ah. Ah.
Antrenman da bitsin. Kardiyo da bitsin. Daha bugün form check var ama yarın atarız. Yoruldum ya. Yarın form check yaparım. Hocaya gönderirim. Evet. Ah. Ah. Bir daha.
Likely, I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me C E O, I've been running sh- right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, uh. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, uh. Popping off and risking things, gonna make a f***ing name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness.
Ya. Of yeter ki konuşmayacağım ya. Zorunda mıyım amına koyayım ya?
Şimdi annem yanı babam geçiyor. Annem mesela Murat.
Of harcama oğlum gücünü ya.
Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go.
Batu. Gel gel. Batu'yu da çek. Nereye gidiyorsun? Babanın yanına mı? Yemek?
Yiyeceğim hocam.
Ne yiyeceksin?
Tavuk pilav yerim ya.
Nerede yiyeceksin?
Evde yerim hocam.
Ha, babanın yanına gidiyorum dedin ya.
Hocam burada yapıyor musunuz siz?
Ee, daha haberin yeni mi oluyor?
Yusuf geçen söylediğini öğrendim ya.
Saftiriksin.
Bundan sonra burada yapıyorum.
Bir de Yusuf'la takılıyorsun.
Vallahi yeni öğrendim ya. Hadi hocam kendinize.
Hadi görüşürüz. Bunun da kamera fobisi var. <laughs> Kamera görünce lal oluyor. Hemen kaçıyor bak. Böyle yapıyor. Hocam tavuk pilav yapıyormuş. Woo! Oh. Ya gerçekten bizi hormonlar yönetiyor ya. Yani bundan bir yarım saat önce ayakta duramıyorum. Oturuyorum kalkamıyorum falan. Şimdi var ya öyle pat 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 yapayım mı şınav? Aa, ağırlık geçti. Yaparım ama her şeyi yaparım şu an. Çünkü modum iyi. Hormonlar yer değiştirdi. Şunu da takayım bakayım bana artısı olacak mı?
Kilo düşmek yok abi. Devam. Kiloyu düşmeyeceğiz. Yalnız var ya, yüzüm gözüm çöktü çöktü. Üç gündür sıfır karbonhidrat yapıyordum. Bugün altmış altmış pirinç yedim. altmış gram altmış gram. Bir elli altmış belki altmış yetmiş gram kadar ananas yedim. Bir de iki tane yumurta sarısı yedim sadece. Canlandı biraz vücut. Şuna bir gireyim.
Kardeşim tişörtsüz antrenman yasak.
Yasak mı?
Evet yasak.
Ne diyor Recep İvedik?
Kapı benim kapım olduğundan bir problem yok.
Kapı benim kapı olduğundan bir problem yok.
Tamam o zaman ben gidiyorum abi.
<laughs>
Everything that you see is something I invent. And it's only a percent. I'm gonna take shots.
Yeah.
If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing, won't regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, been apathetic.
Ah be. Of.
Bad energy is like a poison, needs some antiseptic.
Oha amına koyayım ya. İyi olmuşum ha. <laughs> Şurada plakayı takarken bir baktım da. Onu niye oraya koydum ben ya?
Bir hareketi mi abi? Böyle negatif bir tepki verdi zannettim değil mi? Türkiye'nin güzelliği yani.
Of. Of. Hadi bu.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche.
Abi ben
You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it.
Hmm, gitmiyor. En yukarıya gitmiyor. En tepeye itemiyor.
In this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself.
Ah. Ah. Artık omuzlarım mı koptu? Ses tellerim mi koptu? Bir şeyler gitti ama. Bir tane daha bunu yapayım mı? Yoksa bir yarım plaka düşeyim mi? Ay omuzlarımı, göğüslerim düşüyor lan. Ay. Ben bunu düşüneyim. Karar vereceğim. Biraz uzun bir düşünme süresi olacak. Dur.
O da iyi ya.
Ha?
O da iyi maşallah.
Ya kilo.
İyi iyi. Bu, bu şey iyi kilo.
Isırırım ben bunu, ısırırım. İk. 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 Of. Ya bir hava alayım be. Woo! Adam baktı da bağırdı. <laughs> Şunu ben alayım. Buradan çeker misin Serhat? Kim bu? Eş. <laughs> Aha! <laughs> Gel gel. Ha, Kerim abi. O da,
Kolay gelsin kardeşim.
onun da yirmi günü var. Aynı gün yarışacağız. Men's Physique'de yarışacak. Sana soru. Yarışı yaptık. Cumartesi sabahı. Ne yiyorsun?
Boyoz abi.
Yaklaş, al. Şuna konuş.
Abi boyoz.
Arkasından bir kumru.
Kaç tane boyoz?
on iki tane rahat yerim.
on iki mi?
Yerim abi.
Çok ya be.
on iki gider. Abi geçen sene yiyemedik. on iki.
Benim içim rahat etmez.
Sonra kumru. Sonra namlı da İzmir bombası. Bir kilo da Maraş usulü dondurma. Tertemiz. Ondan sonra dünya şampiyonası.
İnşallah.
Ama dünya şampiyonasından önce bir Dubai planımız var.
Evet.
Bir Dubai planımız var. İki ay yarışmadan duramayız biz.
Ama şöyle tabii. Benim bu arada onu da söyleyeyim buradan. Ee, ben ne yapıyorum ya? Saça başa bak. Neyse. Yani kısmet olursa dünya şampiyonasına gitmeye hak kazanırsam, ki bunun için çalışıyorum. Yani tabii ki bunu istiyorum. Bu olur. <laughs> Bu olur.
İnşallah Allah'ın izniyle.
Neyse. Ee, iki ay falan bir ara oluyor dünya şampiyonasıyla arasında. O iki ay geçirmek çok zor. Ben bunu yaşadım daha önce. Yani beni acayip yıpratmıştı. O yüzden araya e, takvime de baktım. Benim için uygun olan bir yarış Dubai'de var. Ekim'de, Ekim'in ortasında. Ee, onu eklemek istiyorum. Falan filan böyle şeyler. Şimdi bir tane de beş tekrar altı tekrarlı yine e, bir set yapacağım. Bitireceğim burayı da. O, bu kangren olacağım ya. Nasıl? Böyle mi? Böyle mi? Şöyle yukarı baksın mı?
Böyle daha iyi.
Oh! Oh!
You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, you can try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fight me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche.
Ah.
You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, you can fucking try me.
Ah.
If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fight me.
Of. Ah. Woo. Ah. Of. Huu, canımı veriyordum ya. Şu kiloda. Ah. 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 Of şükür ya. Başladım. Ortaladım. Sonu da gelecek. Antrenmanın sonu da gelecek. Yarış günü de gelecek. Ne? Neydi sabah kahvaltımız? sekiz yumurta tam. Tam sekiz yumurta.
Çeşit çeşit boyoz. Dört tane falan. Ama közde kapya biberli, peynirli, tulum peynirli. Yanında güzel pembe bahçe domates. Bir de tabii o saçma salak kumrudan değil. Ödemiş e, tulumuyla sucuklu bir kumru. Öyle salam sosis falan, öyle bok şeyler yok. Tekrar tekrar tekrarlayacağım onu. Ay. Oh. İlk hareketi bitirdim. Şimdi üst göğüste bir fly yapacağım. Üst göğüs açısında. Of. Kendimi yaşlı dedeler gibi hissediyorum. Bencimi birisi geri çekiyor. Dumbbell'ı biri öne geriye doğru getiriyor. Allah hepsinden razı olsun. Ben sadece vallahi hareket yapıyorum, egzersiz yapıyorum. Of. Of. Ulan bu da nasıl olacak? Ya Allah!
Thing I'll regret it, I'm always learning. You could call me academic, I'm always working. Never been apathetic, bad energy is like a poison, need some antiseptic.
Ah. Ah. Of. Of. Uf, on tekrar saydım. Ya dokuz çıktı ya on. Oh, çok iyi geldi bu da. Uh. Oh, pampa aldım ya, tamam şimdi artık e, antrenman da keyifli geçer. Zaman akar gider. Şimdi bir tane daha yapacağım böyle bir set. Sonra bir bu setin böyle yüzde altmışını tekrar edeceğim. Burayı da bitireceğim. Uh, burada açış yapıyorum. Açış yaparken tabii göğüs geriliyor yani. Göğüs için yapıyorum. Ama ön kollarım da çok iyi bir şekilde esniyor. Ön kolum da pump oldu. Herhalde ön kolumu burada da çalıştırıyorum diyebilirim. Öf. Öf. Of, tek nine. Öf.
If you wanna take, you can try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fight me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly.
Ee,
If you wanna taste it, you can fucking try me.
ee,
If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me.
aa, aa, ah. Uh! Çıkarayım mı şunu? Ne dersiniz? <laughs> Ay biraz pampa aldım. Ya saçımı da kestiremedim. Şapkayı o yüzden takıyorum. Nasıl Atılgan abi? Aa, iyidir abi.
Maşallah var yani.
Aa, bir de şunu çıkarayım öyle gör.
Çok fark etmiş ha. Çok önemli.
Take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend.
Işık nasıl?
Everything that you see is something I invent. And it's only a percent, I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing, I'll regret it. I'm always learning, you could call me academic.
Yeah.
I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, needs some antiseptic.
Yes. Woo! Şimdi gelsin o. <laughs>
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me.
Aa. Kerim abi video çekiyor, şöyle koymuş. Kasıyor, kolları pump oldu amına koyayım. Heh, ikinci seti yapacağım. Of, pump aldım ha. Sevdim ben bu işi.
Yep. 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 Öf. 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 Up. Of. Ha. Of. Of. Ah. Bu ara e, her şeye karşı çok tahammülsüzüm. Evde kesinlikle öyleyim. Yine arkadaşlarım içerisinde, sosyal hayatta salona geliyorum. Bazen ofisten hiç dışarı çıkmıyorum. Yani içeri girip aslında böyle bir iki sohbet, bir iki birine birkaç bir şey göstermek istiyorum ama e, herhangi bir olayda, herhangi bir konuda tahammül seviyem çok aşağıda. Diyorum ki neyse diyorum ya, kimseye bela olmayayım yani diyorum. Oturuyorum böyle. Yemek geliyor. Teşekkür ederim Yusuf. <laughs> Bu şekilde geçiyor. Ama az kaldı. Ah, bu da iyi set oldu. Şimdi bir tane de woo, back off set yapacağım. Buraya bitireceğim. Yalnız az önce açılış konuşması için video çektim. Sonra onu izledim. Bugün yüzüm cinayet. Bu ne ya? Of, nefes alıp verirken zorlanıyorum. Ah. İyi kilo var burada da ha. Şu an nasıl yaptım bilmiyorum yani, Allah yardım ediyor. Yep. Öf. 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 Yeah. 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 Öf. Öf. Oh. Oh. Of. <laughs> Bu sabah uyandığımda sabah ezanı okunuyordu. Hemen kalktım oturdum. Ezana saygıdan. Biraz da dua ettim. Bu set o duayla çıktı, o duayla. Ay.